Gençler selam. Matematik Olimpiyatlarına hazırlık serimizin dokuzuncu sorusunu çözeceğiz. Ee, siz durdurup deneyebilirsiniz. Ben direkt çözüme başlıyorum. Bir diziliş vermiş. A, B, C, D sayıların her biri sağındaki, solundaki, üstündeki, altındaki dört komşusunun aritmetik ortalamasına eşit diyor. Buradan A'ya bakacak olursanız eğer A eşittir komşuları bir artı B artı üç artı C bölü dört. Yani buradan dört A değeri B artı C artı dört yapıyor. Aynısını B için yapacak olursanız bakın şurası B. O zaman buradan da iki artı bir artı D artı A bölü dört. Yani dört B değeri de A artı D artı üçe eşit. Aynı şekilde C'yi yapacak olursam buradan A artı D artı altı artı beş bölü dört. O zaman dört C eşittir A artı D artı on bir yapıyor. Son olarak D'de kullanacak olursanız buradan da B artı dokuz artı yedi artı C bölü dört. Yani dört D eşittir B artı C artı on altı yaptı. Şimdi şu iki denklemi birbirinden çıkartırsanız eğer dört C eksi dört B sekiz yapıyor. Yani buradan C eksi B'nin iki olduğunu görebilirsiniz. Bu bir. İkincisi birinci ve dördüncü denklemi birbirinden çıkartırsanız dört D eksi dört A eşittir on iki yapar. Yani D eksi A değeri buradan üçe eşit yapıyor. Buradan C yerine ben iki artı B, D yerine de A artı üç yazabilirim. Birinci denklemde C yerine iki artı B yazarsam dört A eşittir B artı iki artı B artı dört oluyor. Yani dört A eksi iki B'si buradan altıya eşit çıkıyor. Bu bir. D yerine de A artı üç yazarsam ikinci denklemde o zaman dört B eşittir A artı D yerine A artı üç yazdım. Artı üç. Buradan da dört B eksi iki A değeri altıya eşit geliyor. Yani bunlar birbirine eşitmiş. O zaman dört B eksi iki A eşittir dört A eksi iki B ise altı B eşittir altı A'dan A'sı B'sine eşit çıkar. Dikkat edin. Ee, burada A B kısmı birbirine eşitse yerine yazdığınızda A eşittir üç, B eşittir üç çıkıyor. B yerine üç yazarsam C'sinin beş çıktığını görebiliyorsunuz. A yerine üç yazarsam D'nin de altı çıktığını görebiliyorsunuz. Bizden A D eksi B C'yi istemişti. A çarpı D on sekiz eksi B çarpı C on beşten cevabım üç olmalıymış.